Yıllardır en çok sevilen, en çok izlenen Sayı konusu Toka. Hocam seni bayağıdır görmedim. Nasıl geçiyor biz sana? Geçemiyorum. Arkadaşlar siz izleyin amına koyayım. Buranın böyle çok güzel. Selahattin abi.
Çok güzel Selahattin abi.
Hocam hadi ya konuştuğun çocuğun tanı. San Andreas videolarını biliyorsunuz. Her 1000 izlendiğinde yenisi geliyor. Artık 1000'i geçik izlenme, 2000'e yaklaştı izlenme. Öncelikle teşekkür ederim. Diğer attığım donattığımda 1000'e yaklaşmış. Hocam bir izlemeyin amına. Başka video çekim de kanal San Andreas videosu olmasın. İşin gücünüz yok amına. Beni mi izliyorsunuz? <laughs> Şaka şaka, siz benim aynı ailem gibi. Bakın aynı şu an size dokunduğumu hissedin. Hocam geliyor. Asıl bana dokunacak kişi geliyor şu an, bir dakika. D3 ayakkabısı da bulduk. D3 ne? D3 anahtarı da bulduk. Of. Oy. Ya bu ne ya? Lan sana bir şey olmadı. Saklambaç mı oynuyoruz? Gel. Ben o sırada saçlarımla ellerimle Hocam, hocam oyunun anasını Hocam oyunun anasını bacısını siktim herhalde şu an.
Ellerimle mesela saçıma falan. Ananı avradını.
Hocam kitabı da attım. Amına koy. Annenin amına koyayım. Kitabın gittiği yere bak. Aldım. 7'de 7. 7'de 7. Al 7'de 7. Fullledim kağıtları. Fullledim. Aşkım. Sana kodu söyleyeceğim. Öldür. Öldürme lan. Öldürme lan. Öldürme lan. Anneni sikerim amına korum. Amına korum bu ne? Aynada gözüktü piç. Bu ne aga? Ne yapıyorsun amına kodum evladı? Al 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 ananın amına dürbük sokam. Bir sayfa var. Bir sayfa var. Bir. Bir. Oğlum bir sayfa olsa versem hala bir şey. Ne oluyor lan? Ulan? Siktir git ama taşak mı geçiyor? Unuttum diyor yarım. Nasıl rahatsızlığım yok ya? Anime kızı görüyorum ya. Ana. Ne oluyor? Ölüyorum. Ölüyorum. Bakın ne olur kodu söyleme. Ha ne bakıyorsun ha? Hadi bakayım gir. Anneni sikeyim. Elim ne tutuyorum benim lan? Oh my god, what the fuck? Hocam bu bitince ne oluyor? Bu bitince ne oluyor bu arada? Ananın amına oluyor. Işığı açayım, ışığı göremiyorum. Güç odasına gidip elektriği açman gerekiyor. Amına tamam izin vereceğim. Eyvallah kardeşim. Hadi siktir ol. Kural 1. İtin amına. Belki seni öldürmem. Ah. Aa bu ne? Taş kağıt makas. Taş. Yendi beni. Çok komik. Siktir git amına kodumun çocuğu ya senin. Tanrı. Ah! Geliyor mu lan? Ya canım 32'de kaldı. 31 olaydı da 31 çek. Saklambaç mı oynuyoruz? Onu amına koyayım ne oluyor?